Bariyerlere kilitlenmeyin. Yapmış olduğunuz eylem kanunsuzdur. Kanunsuz eyleminizi derhal sonlandırın.
Bugün burada İsrail'in Gazze'ye yönelik katliamlarını kınamak için ve Gazze'lilerin, Filistinlilerin sürgün planlarını, tehcirini kınamak için bir yürüyüş ve arkasından bir basın açıklaması gerçekleştirmek istedik. Anayasal hakkımızı kullanmamız engellendi. Anayasal hakkımızı kullanmamızı engelleyen bürokratlar ve yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Filistin halkı uzun yıllardır İsrail'in devlet terörüne maruz kalıyor. Mazlum insanlar yerlerinden ediliyor, topraklarından ediliyor. Bu zulüm 7 Ekim'den bu yana adeta gözü dönmüşçesine arttı. 1,5 yıldır dünyanın gözü önünde Gazze'de bir soykırım yaşanıyor. Bu katliam, kundaktaki bebeklerin can verdiği bir katliam. Bu katliam, insanlığa karşı işlenmiş bir katliam. Bu katliam, insanlık suçlarının işlendiği bir katliam. Katliamın faili İsrail, sırtını sıvazlayanlar ise emperyalist güçlerdir. Biz onların derdini çok iyi biliyoruz. Onların derdi Orta Doğu'yu kana bulamak.
Otur, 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 oturmaya Tayyipçi. Otur, otur, oturmaya Tayyipçi.